Herkese yeniden merhabalar. Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir içli bazlama tarifim var. İç harcının lezzeti gerçekten şahane. İster kahvaltıya ister çay saatlerinize bu güzel lezzeti hazırlayabilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Yoğurma kabının içerisine ilk olarak bir su bardağı ılık sütümü alıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Üzerine bir su bardağı ılık su, bir paket instant maya. Dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı toz şeker ve üç yemek kaşığı zeytinyağını ilave ediyorum. İlk olarak bütün bu malzemeleri spatula ile karıştırıyorum. Sonrasında da unumu ve tuzumu ekleyerek güzel bir hamur hazırlayacağım. Kullandığınız suyun ve sütün ılık olmasına dikkat edin lütfen. Soğuk ya da sıcak olması halinde mayanız aktifleşmez ve hamurunuz kabarmaz. Bunu tüm hamur işi tariflerimde özellikle belirtiyorum. Sıvı malzemeleri şöyle bir karıştırdım. Şimdi unumu ekliyorum. Bu tarifte toplamda dört su bardağı un kullandım. Yine kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sizler ununuzu eklerken azar azar ekleyin. Bakın hamur çok cıvıksa un ilavesi yapın. Dikkat edin, çok fazla un eklemeyin. Hamuru olabildiğince yumuşak ve neredeyse ele yapışan bir hamur hazırlayacağız. Bu aşamada bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum ve hamurumu spatula ile toparlıyorum. Sonrasında tezgahıma alarak güzelce yoğuracağım. Bu aşamada hamurun içerisine elinizi sokmanıza gerek yok. Spatula ile çok pratik bir şekilde toparlayabilirsiniz. Sonrasında hamur toparlandığında elinizle yoğurabilirsiniz. Bu sayede elinizde vıcık vıcık hamur olmayacaktır. Hamurun kıvamını iyi ayarlamak önemli. Hamur ne kadar yumuşak ve güzel yoğrulmuş olursa tarifiniz de ona bağlı olarak güzel olacaktır. Her hamur işi tarifimde belirtiyorum. Hamurun güzel yoğrulması önemli. Sizler de benim gibi bu şekilde yoğurma kabında toparlayabilirsiniz. Sonrasında tezgaha alıp daha özlü bir hamur haline getirebilirsiniz. Hamurumu tezgaha aldım ve bir elimde hamur kartı, diğer elimle yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı olabildiğince yumuşak. Neredeyse elime yapışıyor ama daha fazla un ilavesi yapmıyorum. Dediğim gibi toplamda dört su bardağı un kullandım.
Hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Tezgaha aldıktan sonra yaklaşık iki üç dakika boyunca yoğurdum. Şimdi hamuru yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerini şöyle bir düzleştiriyorum. Üzerine tabak kapatarak yarım saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Hamurumu yarım saat boyunca mayalandırdım. Gördüğünüz gibi iki katına da çıkmış. Dokusu da gerçekten çok güzel. Yarım saat boyunca mayalandırmama rağmen çok güzel bir şekilde mayalandı. Ortamın sıcak olmasına da dikkat edin lütfen. Hamurun havasını aldım. Şimdi tezgaha çok az un serperek hamurumu tezgaha alıyorum. Bu arada tarifte kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurumu tezgaha aldım. Elime de çok az un alıyorum ve hamuru şöyle bir toparlıyorum. İlk olarak yuvarlak bir form veriyorum. Sonrasında hamuru ikiye keseceğim. İlk olarak hamuru ikiye kesiyorum. Sonrasında da bu kesmiş olduğum hamurlardan dörder tane beze elde ediyorum. Bu tariften toplamda sekiz tane bazlama elde ediyoruz. Bezeleri alırken olabildiğince eşit almaya özen gösterin lütfen. Bu şekilde hamurları yuvarlıyorum ve un serpmiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Hamurları bu şekilde hazırladıktan sonra da dinlendirme aşamamız var. Bu dinlendirme aşamaları oldukça önemli. Lütfen atlamayın. Bu sayede bazlamanız yumuşacık olacak. Tamamını yuvarladım ve un serpmiş olduğum tepsiye koydum. Üzerine de çok az un serpiyorum ve tepsimi temiz bir poşetin içerisine geçiriyorum. Yarım saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Yarım saatin sonunda bazlamalarımı yapmaya başlayacağım. Kenarda bezelerim dinlenirken ben de iç harcımı hazırlıyorum. iki yüz gram kaşar peynirini rendeledim. Üzerine iki yemek kaşığı dolusu labne peyniri ekliyorum.
beş altı dal taze soğanın sadece yeşil kısımlarını küçük küçük doğradım, onu ekliyorum. Beyaz kısımları doğramanıza gerek yok. Sadece yeşil kısımları doğramanız yeterli. İç harcımızın malzemesi sadece bu üç ana malzemeden oluşuyor. Bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bu hazırlamış olduğum iç harcı gerçekten çok güzel. Dilerseniz poğaçalarınızda da kullanabilirsiniz. Tamamen macun kıvamına getirdim. İç harcım artık hazır. Bezelerimi yarım saat boyunca dinlendirdim. Gördüğünüz gibi kocaman olmuşlar. Hamurun kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık oldu. Şimdi bazlamalarıma son şeklini verebilirim. Çok az tezgaha un serpiyorum ve hamuru tezgaha alıyorum. Parmak uçlarımla çok az açıyorum. Tatlı tabağından biraz daha küçük olacak şekilde açtım ve üzerine hazırlamış olduğum iç harcından bir yemek kaşığı koyuyorum. İç harcını koyarken elinizi korkak alıştırmayın. Bu şekilde hamuru toparlıyorum ve kapatıyorum. Tamamen kapandığına emin olun. Bu sayede pişme esnasında patlamalar olmayacaktır. Güzelce kapatıyorum ve hamuru ters çeviriyorum. Kenarlarını şöyle bir düzeltiyorum. Yuvarlak bir form verdikten sonra tepsime alıyorum. Hamurların tamamını bu şekilde hazırlayalım. Tezgah hepsini açtım. Üzerine de harcı koydum ve kapatıyorum. Bazlamalarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra bir on beş dakika daha dinlendireceğiz. Sonrasında açacağız. Tekrardan bir dinlendirme aşamamız var. Ondan sonra da hepsini tek tek pişireceğiz ve hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. Sadece birkaç bekleme aşaması var. Onun harici herkes kolaylıkla yapabilir. Bazlamaların tamamını hazırladım. Tekrardan temiz poşetin içerisine geçiriyorum ve on beş dakika dinlendiriyorum. Hamurlar on beş dakika boyunca dinlendi. Yine kabardılar ve yumuşacık oldular. Şimdi yine tezgaha çok az un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Üzerine çok fazla bastırmadan parmak uçlarımla hafif bastırıyorum. Merdane ile çok fazla bastırmadan açıyorum. Tatlı tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açalım.
Ne çok kalın ne de çok ince olmasın. Bu şekilde hazırlayıp bezin üzerine koyuyorum. Hamurların tamamını bu şekilde açıyoruz ve temiz bezin üzerine koyuyoruz. Sonrasında bazlamaların üzerini kapatacağız. Bir on beş dakika boyunca dinlendireceğiz. Ondan sonrasında hepsini tek tek pişirmeye başlayacağız. Merdane ile açarken üzerine çok fazla bastırmayın. Hamuru patlatmayın. Nazik hareketlerle ileri geri yaparak hamuru kolay bir şekilde açabilirsiniz. Bezelerin tamamını açtım ve bezin üzerine koydum. Şimdi bazlamaların üzerini kapatıyorum ve on beş dakika boyunca dinlendiriyorum. Sonrasında da hemen pişirmeye başlıyorum. Ocağın altını açtım. Tavam güzelce ısındı. Yüksek ateşte bazlamalarımızı pişirmeye başlayabiliriz artık. Güzelce ısınan tavaya bazlamayı aldım. Yaklaşık dört beş kez çevirerek pişiriyoruz. Tamamen bir yüzü piştikten sonra çevirmiyoruz. Gördüğünüz gibi bir kez çevirdim. Tekrardan çeviriyorum. Bu şekilde çevire çevire pişiriyoruz. Ve bu şekilde çevire çevire pişirdiğimiz için de balon haline geliyor. Birazdan ne kadar güzel kabardığını göreceksiniz. Bazlamayı pişirirken dikkat etmeniz gereken birkaç tane püf noktası var. İlk olarak sıcak tavaya koymanız oldukça önemli. Tavanız soğuk olursa bazlamanız sert olur. Diğer bir püf noktası da tavanın altı tamamen yüksek ateşte olması gerekiyor. Kısık ya da orta ateşte olması halinde yine bazlamanız kuru ve sert olacaktır. Bu şekilde çevirerek pişirmeye devam ediyoruz ve ne kadar güzel kabardığını, balon haline geldiğini görebiliyorsunuz. Pişme süresi de oldukça kısa. Yaklaşık iki dakikada bazlamanız hazır. Bazlamanın pişme süresini de hiç kesmedim. Aklınızda soru işareti kalmasın diye. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde bazlamamız pişti. Bütün bazlamaları bu şekilde pişiriyoruz ve temiz bir bezin üzerine alıyoruz. Bazlamaların tamamını pişirdim ve bezin üzerine aldım. Şimdi tereyağı sürme zamanı. Sıcak bazlamalarıma eritmiş olduğum tereyağını sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde fırçayla sürelim. Bazlamamızın iç harcı zaten çok güzel. Bir de üzerine tereyağı sürünce lezzeti ikiye katlanıyor.
Tereyağını her yerine gelecek şekilde güzelce sürdüm. Şimdi üzerine ince ince doğramış olduğum maydanozlardan serpiyorum. Sıcak olan bazlamaların tamamını bu şekilde tereyağı ile yağlayalım. Sonrasında üzerine maydanoz serpelim. Ve bu işlemlerden sonra hemen sıcak sıcak servis edelim. Bu sayede çok daha lezzetli olacak. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Hem görüntüsü hem de lezzeti eminim sizlerin de çok hoşuna gidecek. İster kahvaltıya, ister çay saatlerinize bu nefis içli bazlamayı yapabilirsiniz. Hatta dilerseniz hamurunu akşamdan yoğurup buzdolabına kaldırıp sabah da hemen pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Kahvaltınızda sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Bütün bazlamalarımı tereyağı ile yağladım ve üzerine maydanoz serptim. Artık servise hazırlar. Şimdi sizlere içinin güzelliğini bir yakından göstermek istiyorum. Ne kadar yumuşak olduğunu anlayabilirsiniz. İçinin güzelliği de ortada. Kaşar peynirinin, labnenin ve taze soğanın kattığı lezzet gerçekten çok güzel. Yumuşacık hamuru ve tereyağı ile birleşince çok daha lezzetli oldu. Mutlaka bu güzel lezzeti deneyin diyorum. Tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yorum ve görüşlerinizi her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.